Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PK XD'de ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün aşırı mutluyum. Ve bugün arkadaşlar sizlerle birlikte hiç yapmadığımız bir şey yapacağız. Ve bu gerçekten olursa ben de aşırı sevineceğim. Yaptığım kişiler de çok sevinecek. Zaten bunu paylaşmıştım ama videoda görmek isteyenler için yine burada detaylarını da söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, hemen ne yapacağımızı söyleyeyim. Evet arkadaşlar, biz Hira ile Deniz'e bugün sürpriz yapacağız. Ve arkadaşlar bana nasıl abone olduysanız bugün arkadaşlar bugün demeyeyim de ne kadar kadar olur bilmiyorum. Hira ile Deniz'e abone olun arkadaşlar. Ve Hira ile Deniz'i şaşırtalım arkadaşlar. Ve sonra da böyle güzel bir kutlama gibi yapalım. Bu arada hiçbir şey değil. Onlar şu an doğum günü falan da değil. Bildiğimiz üzerine kadar. Ben sadece şu an şaşırtma amacı yapıyorum. Ben nasıl abone, o kadar abone yaptıysa çünkü üzülüyorum yani. Benim o kadar abonem var, niye onların o kadar yok? Hira aslında benden biraz geçik. Hira'nın diğer kanalı 200 abone herhalde. Ama Deniz daha yeni kanal açtı. Onu da göstereceğim videonun sonunda. Ve ne yapacağımızı konuşacağım arkadaşlar. İnşallah bu videoyu Deniz Hira izlemez çünkü sürpriz yapmayı düşünüyordum. Ama izlerlerse de yani olur. Ama yani sürprizin tadı kalmaz öyle ama neyse. İnşallah görmezler bu videoyu. Maalesef gizleyemiyorum da kanaldan sonra yorum atamazlar <laughs> diye. O yüzden yani ya nasıl yapacağımı bilmiyorum. Neyse. Şimdi arkadaşlar beni sonuçta 102 abonelik kanalız. Bence yaparsınız bu dediğimi. Hira ile arkadaşlar neydi? Deniz'e abone olun arkadaşlar. Deniz'in de kanalı var. Onu da göstereceğim. Hira'yı biliyorsunuzdur zaten. Hira'yı kaç kez gösterdim ama Deniz'i hiç göstermemiştim. Bu arada aktifler mi? Aha, Deniz aktifmiş. Gidek mi yanına? <laughs> Gidek gel. Gelin arkadaşlar, gidiyoruz. <laughs> Gidelim. Arkadaşlar abone olun. Bir de ayrıyetten ben onlara bir kutlama yapacağım. Yani bu abone olduktan sonra kutlama yapacağım. Ay, burada ağlıyor. <laughs> Bu arada bana bir sürü edit yapmıştı. Onu izlemediyseniz onu da kanalına koyacağım, izlersiniz. Video yine. Merhaba. Neyse. Arkadaşlar. Yani çok güzel olacak. Bence bunlara şu an şaşırıyorum.
Shorts videomu görür hemen önceden herhalde. Bir şekilde görecek. Yani illa ki görecekler zaten. İlla ki görmeleri lazım. Hira'yı bilmiyorum. Hira'dan haber yok ama bence Deniz kesin görür ama. Zaten Hira pek aktif değil bu aralar, bilmiyorum yani. Okulda mı, ne yapıyor? Bir kedi istiyor ondan. Bu kim be? Video oyunu. Merhaba. Video oyunu. Ya buraya niye alıyor? Evet arkadaşlar, sonra onları bir kutlama yapacağım dediğim gibi. Tabii ki sizin bundan yaptığınızda haberi olmaması lazım ki kutlama yine diğer kutlamamız da daha güzel olsun diye. Hediye almayı severim değil mi? Ben sana vereceğim zaten. Hayır. Video oyunu. Merhaba. Bu arada arkadaşlar ve videoda yapacağım. <laughs> Galiba gördü shortsumu ama neyse. Bir şeyler yazıyor şu anda. Neyse, o yazarken ben konuşayım. Galiba gördü shortsumu ama neyse. Gördüyse de bir şey olmaz. Önemli olan bu videoyu izlememesi. Çünkü bu videoda daha çok detaylı anlatacağım o yüzden. Video oyunu. Evet. Video oyunu. Video oyunu. Gökçe de geldi. Video oyunu. <laughs> Ya sen niye git video oyunu deyip gidiyorsun? Şu çocuk kim? Multipet takas diyor. Hayır. Hayır. Merhaba, herkes etrafıma döndü. O kim? Bu da mı takipçimiz? Şu anda yapamam diyeyim. Şu anda yapamam. Şu anda yapamam. Evet. Ama arkadaşlar böyle şimdi birbiriyle takas ediyor ve arkadaşlar ben daha çok bağlanmaları için bunu yapıyorum bu arada. Ve arkadaşlar bana daha çok bağlandıklarına size de eminim çekilişlerde onların da bir katkısı olacaktır. Yani daha büyük katkılar verecektir. Sonuçta onların sizin yaptığınızı da söyleyeceğim bu abonelere arkadaşlar ve sizlere hediye bile verebilirler. <laughs> Yani düzenleyebilirler buluşma bile. Bana abone olan o 102 kişiye sesleniyorum. Lütfen Hira'nın kanalına ve Deniz'in kanalına abone olun. Onların kanalını birazdan göstereceğim arkadaşlar ve o kanalda da yine oraya abone olun. Deniz'in ve Hira'nın kanallarına.
Ama Deniz'inkine biraz daha fazla olun çünkü zaten Hira 19 abone. 19 muydu kaçtı bir tanesi? Bir sürü kanalı var Hira'nın. O yüzden bilmiyorum kaç olduğunu ama yine Hira'nın çok fazla olduğu için daha çok Hira'dan bir tık önde Deniz'e abone olun arkadaşlar. Yani ikisinin de abonesi olsun. Ama dediğim gibi Hira'nın zaten <laughs> abonesi var diğer kanalında. O yüzden yani Deniz'e abone olabilirsiniz. Arkadaşlar. Onda da mı çekiyor? <laughs> O da mı YouTuber'mış? Ondan numaralı pet takası çekiyor. Anna. Beni sattı. <laughs> Arkadaşlar yapmayın, beni sattı. <laughs> Niye satıyorsun beni lan? Değerimi bilmiyorsun. Niye satıyorsun beni? Niye satıyorsun beni lan? Niye beni satıyorsun? Gel tamam. Yapacağım gel. Neler veriyorlar birbirlerine çok. Bir de birlik ayıcı gülüm. Şu kızı yapsam. <laughs> 15 istiyor. Kızı atacağım. Beni niye satıyor lan? <laughs> Deniz beni satıyor. Kız kafayı yedi. Gelenlere her şey var. Cospams da var. <laughs> Hira hem ay Hira diyorum. Deniz hem de videomun yorumuna hiç güzel petim yok yazmışsın hem de Pams verdin gerçekten. Sanki Pams var. <laughs> Neyse. Arkadaşlar. Ya bunlar <laughs> bıktım sizden, bir gidin lan şuradan. Neyse ben arkada konuşayım. Arkadaşlar dediğim gibi onlara bir sürpriz yapacağız ve bu sürprizimiz daha böyle güzel bir kutlamalı falan falan olacak. Yani güzel bir şey olacak yani. Aşırı güzel bir şey yapmaya çalışacağım. Ben de o zamana kadar pet biriktirmeye çalışacağım. Ona göre de onlara pet hediyesi vereceğim. Bu arada arkadaşlar onu demişken bu çekilişimiz de var bu arada. O çekilişlerimiz de duruyorlar. Onları da almak istiyorsanız bu videonun yorumuna yazabilirsiniz. Evet, şimdi arkadaşlar siz abone olduğunuz hemen kanallarına her dakika bakacağım arkadaşlar. Ama böyle saniyesinde saliseyle yükselsin yani. Hemen böyle pat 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 gitsin arkadaşlar. Böyle yani hızlı hızlı yapın demiyorum da yani böyle ne oluyor dedirtecek kadar olsun. Böyle gücümüzü gösterelim. Hem de böyle nasıl olacak yani benimle oldukları için mutlu olsunlar böyle.
Sen bize çok yardım ettin. Abonemiz oldu senin sayende falan falan desinler işte. Yani ben onların kanallarıyla YouTuber arkadaşım olduğu için hepsi onların da kanalları benimle eşit sayıda olmasını istiyorum abonesinin. Ki daha beraber böyle video çekebilirim. Yani az abone olmasını istemiyorum. Benim gibi mesela 90 falan, 90'larda falan, 100'lerde falan. Yüzleri yapabilir misiniz bilmiyorum ama 97-80 kesin olsun ama. Arkadaşlar lütfen ama yapın dediğimi. Onların kanallarını şimdi göstereceğim arkadaşlar. O zaman hemen göstereyim. Evet, şöyle göstereyim. Bu Deniz'imizin kanalı. 5 abonesi var. Zaten birazında ben ek kanal açıp oradan Deniz'e yaptım. Gerisini siz yapın arkadaşlar. Deniz'e sonra Hira'ya el atın. <laughs> Bana bir sürü edit yapmış, izleyelim mi? <laughs> Ama sonra telif gelir. Yok, boş ver. 4 tane edit yapmış bana herhalde. Diğer kalanları 4'ü de onun. 8 tane videosu, 5 abonesi var. Şimdi Hira'nın kanalı bilmeyen yoktur. Zaten kaç tane kanalı var bilmiyorum. O yüzden bir tanesini göstereceğim ben arkadaşlar. Hira'nınkine geçelim şimdi. Evet, Hira'nın kanalı bu. Arkadaşlar galiba Hira zaten abonesi olmadığı için şu anda aktif değil herhalde. Abone olmanızı bekliyor galiba. <laughs> Neyse. 16 abonesi, 47 videosu var onun da arkadaşlar. Onları da izleyip like atıp yorum yazabilirsiniz ve abone olun arkadaşlar Hira'ya da. Denizde olduğunuz gibi. İkisine de yani eşit ya da bir ondan fazla olsun yani. İlla ki yine bir dediğim gibi 90, 80, 70, 60 yine olsun yani. Benim sayıma gelecek kadar olsun yani. Öyle istiyorum arkadaşlar. Bence yaparsınız. Neyse. O zaman videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Yeni bir videoya kadar hoşça kalın ve bay bay.